Metafor'un yeni bölümünden merhaba. Yeniden Hasan Hüseyin Toydemir hocamla birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. Bu haftaki filmimiz Sevginin Gücü. Yönetmenliği Luc Besson tarafından yapılan bin dokuz yüz doksan dört yılı Fransız yapımı bir filmdir. Mafya tarafından ailesindeki tüm bireylerin öldürülmesiyle tek kalan on iki yaşındaki Matilda'nın komşusu Leon'la yaşadığı olay örgüsünü izlemekteyiz. Hocam şimdi ilk sorumuzla başlayalım eğer siz de hazırsanız. Kendini temizlikçi olarak tırnak içinde e, adlandıran Leon, e, baktığımızda hani bir tetikçinin süt ve bir bitki yetiştirmesi biraz absürt geliyor baktığımızda. Çünkü daha duygusuz ve sert bir insan. Sizce bitki yetiştirmesinin ve süt içmesinin anlamı nedir, filmdeki anlamı?
Şöyle, e, zaten filmde kendisi de söylüyor bunu. E, saksıdaki çiçeği kendisine çok benzetiyor. Hatta söylüyor filmde. Yani onun, onun da kökleri yok, benim de köklerim yok.
Evet.
Ben hiçbir yere bağlı değilim. Ama aslında hani süt içmesi de şöyle, e, Leon senin dediğin gibi aykırı bir e, karakter. Yani çok çocuksu, bazı hareketlerine anlam veremiyoruz. Konuşma şekli farklı, hatta okuma yazması yok.
Evet.
Yani tırnak içinde sanki böyle bir çocuk gibi. Yani süt içmesi de genelde ona bağlanıyor. Hatta Matilda ile bu kadar hızlı bir şekilde yakınlaşmasının sebebi de Matilda'nın onu kendine çok yakın görmesi. Hani yaş olarak da daha büyümemiş bir çocuk Leon'da.
Hı hı.
Ama tek bir şeyi çok iyi yapıyor, o da tetikçiliği. Yani kendi yaptığı işi prensipli bir şekilde kurallara uyarak yapmaya çalışıyor. Hani o çiçeğe ekstra bir anlam yüklenebilir mi? Yani finalde aslında bağlanıyor bir yere.
Evet.
Finalde artık Leon kendini Matilda için feda ettikten sonra artık o bitkinin bir kökleri oluyor.
Köklerinin özgürlüğü oluyor.
Yani evet, artık oraya bağlanıyor Leon da. Öyle bir anlam yüklenebilir.
I think we'll be okay here, Leon.
Peki hocam, bir de yani baktığımızda Leon hiçbir şekilde yatakta yatmıyor. Ta ki Matilda, Matilda ile beraber bir otelde kalana kadar.
Hı hı.
E, sizce neden yatakta yatmayı tercih etmiyor da hep böyle bir koltukta uyumayı tercih ediyor?
Yani o filmdeki anlamı açısından söyleyeyim.
Evet.
Filmde Leon tetikçi olduğu için e, kendisi de sürekli aslında diken üstünde.
Hı hı.
Yani çünkü bir sürü insanı öldürüyor e, para aldı, para karşılığında ve dolayısıyla geceleri rahat uyuyamıyor. Hatta bunu söylüyor Matilda'ya. Birisini öldürdükten sonra artık geceleri rahat uyuyamayacaksın diyor.
Hı hı.
Yani onun sebebi yani geceleri de artık şey e, hiçbir şekilde e, kendisini güvende hissetmiyor.
Anladım. Peki ikinci sorumuz. E, Matilda Leon'a karşı hani farklı hisler hissediyor ve ona başka beklentileri oluyor. E, buna baktığımızda Matilda'nın bu tavırlarını psikanalitik olarak nasıl açıklayabiliriz?
Yani diğer psikanalitik dediğin için oradan gireceğim. Freudian bakış açısıyla okuyabilirsin.
Hı hı.
Yani işte e, Ödipal dediğimiz e, çocuğun karşıt, karşı cins ebeveyne aşık olması sendromu dediğimiz o sendrom üzerinden okunabilir.
Evet.
Matilda'nın da yani kendisine tırnak içinde filmin başlarında sanki bir baba gibi gördüğü, daha sonrasında daha farklı bir şeyler hissetmesi çok normal.
Hı hı.
Çünkü hem kendi ailesini kaybediyor, hem de ondan sonra tek bir kişi kalıyor etrafında ve ondan her şeyi öğreneceğini düşünüyor.
Evet.
Özellikle de intikam için. Dolayısıyla ona çok tamamen sığınması, her şeyini, tırnak içinde cinsellik de var bunun içinde, ondan bekliyor olması çok normal.
Hı hı.
Yani böyle okunabilir o da.
Matilda'nın yaşıtlarına göre, e, böyle zararlı maddelere daha bir eğilimi olduğunu görüyoruz. Biz bu eğilim için, e, sosyal bir öğrenme diyebilir miyiz? Çünkü baktığımızda Matilda'nın ailesi de böyle zararlı maddeleri kullanan ve buna, e, daha rahat yaklaşan bir aile yapısı. O yüzden buna sosyal öğrenme diyebilir miyiz? Veya da Matilda'nın kendi tercihi midir bu? Kendine belli bir yaşam standartı olarak mı seçmiştir?
Yani tabii ki sosyal öğrenme, yani bu büyüdüğü çevre çocuğun özellikle o yaşlarda, yani on iki yaşında bir kız çocuğundan bahsediyoruz ve o yaşa kadar büyüdüğü çevreyi gördüğümüz zaman anlıyoruz zaten. Hani babası işte e, uyuşturucu ticareti yapan, evin içerisinde kimin ne yaptığı belli olmayan bir ev, sosyal çevrede büyüyor. Dolayısıyla de bahsettiğin zararlı alışkanlıklara bağlı olması çok normal. Yani bu tamamen çevreyle ilgili zaten.
Hatta Leon'la beraber yaşamaya başladıktan sonra bu zararlı maddeleri kullanmayı bırakıyor. Hatta süt içmeye başlıyor. Leon'a, Leon ne yaparsa onun gibi yapıyor. Sürekli süt içiyor. Ondan da sosyal öğrenme olarak, yani norm olarak da aslında edindiği norm da süt olabilir diyebiliriz, değil mi? Çünkü ailesinden gördüğü zararlı maddeler onun kendine edinmiş. Ama Leon zararlı maddeler kullanma, kullanmıyor ve sadece süt kullanıyor. Bakın süt içiyor. Leon'la yaşamaya başladıktan sonra da süt alışkanlığını o zaman edindi diyebiliriz.
E, tabii ki yani şöyle yaşayamadığı çocukluğunu yaşıyor aslında Leon'la.
Leon çünkü ona bir özgürlük alanı bırakıyor ama bir taraftan da tetikçilik öğretirken kuralların olduğunu söylüyor. Ve o kurallar bütünüyle beraber Matilda tekrar büyümeye başlıyor çocukluk anlamında. Dolayısıyla sütün de onun yaşamının bir parçası olması, film açısından söylüyorum bunu, yaşanmamış bir çocukluğun tekrar baştan sıfırdan başlaması demek Matilda için.
O zaman ikisinin birbirine karşılık tamamlayıcı olduklarını söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Beraber büyüyorlar.
Birinin o, evet, birinin içindeki o büyüme arzusu, intikam ve olgun bir kadın aslında yatıyor ya da ailesinin ölümünden sonra olgun bir kadın olması gerekiyor.
Hı hı.
Diğeri de hani sütte de örtüştürdüğümüz gibi o içindeki çocukluğu Matilda ile beraber yaşayarak aslında birbirlerini tamamlıyorlar. Bir yol arkadaşı oluyorlar.
Evet evet. Filmin zaten en büyük dinamiği o. Yani bence filmin bu kadar çok sevilmesinin sebeplerinden bir tanesi de o. Yani Leon ve Matilda çifti sinema tarihinin en çok sevilen çiftlerinden birisi. Yani bunun sebebi de zaten bu.
Evet.
Yani ikisi de aslında çocuk ve beraber bir büyüme hikayesi izliyoruz. Yani filmde mesela bakarsan bazı böyle hani Luc Besson'un aslında bütün filmlerinde vardır o. Böyle aşırıya kaçan aksiyon sahneleri görürsün. Mesela Leon'un tek başına girip karakoldan Matilda'yı çıkardığı bölüm gibi düşün. Gerçekte oldu mu olmadı mı yoksa hani bir, bir çocuk zihninden mi görüyoruz gibi düş, boşluklara düşüyoruz aslında bu sahnelerde ama bunları seviyor. Bu da işte hani tam dediğimiz şey. Yani iki çocuğun, Matilda ve Leon'un büyüme hikayesi bu. Beraber büyüyorlar. Ve en son bağlandığı yerde zaten Matilda'nın artık daha güvenli bir ortamda büyüyecek olmasının garantisiyle bitiyor film.
Şimdi çocuk düşüncesi dediniz ya, e, ev sahnesinde evin her yeri taranıyor, kurşunlanıyor. Evin havalandırmasından mesela kaçıyorlar. E, sizce bu gerçekte de hani filmi gerçek olarak ele aldığımızda böyle bir kaçış var mı yoksa Matilda bunu kendi kafasında mı hayal ediyor sizce?
Finaldekini mi diyorsun?
Evet.
Totalde şuna bakarsan eğer, finalde Matilda'nın o tırnak içinde o evden, bacadan ya da işte neresinden çıkıyorsa oradan çıkıyor olması e, Matilda'nın için yeni bir başlangıç.
Hı hı.
Yani bir tırnak içinde küçük bir doğum sahnesi diye okuyabilirsin ama bence zorlama olur bu.
Hı hı.
Çünkü film boyunca zaten biz büyümesini izliyoruz Matilda'nın. Ama yoksa hani, hani herhangi bir yerden o kurtuluyor olması, yani Leon'un onun için hazırladığı bir sonu. Aslında öbür taraftan da filmin finali için başlangıç.
Aslında o doğumu şu şekilde de söyleyebiliriz. Hani baktığımızda işte Matilda eğitimi çok fazla sevmiyor. Ee, ya da biraz daha aykırı yaşamak istiyor. Ama filmin son sahnesine baktığımızda kendini öldü olarak e, bildirdiği okuluna tekrar dönüyor. Ve tekrar eğitimi kabul ediyor. Orada aslında o kişisel gelişimini tamamlayıp o doğumu gerçekten yaşayıp yeni bir hayata atıldığını da görebiliriz.
Tabii ki. Yani bu doğru bir okuma. Yani artık Matilda çünkü filmin başındaki Matilda değil. Yani her şeyi, ben her şeyi bir kenara bıraksak bile mesela senin dediğin o zararlı alışkanlıklar bitiyor.
Evet. Hı hı.
Bir çocuk gibi süt içiyor ve e, çok yakınlaştığı bir insanı ve belki de hani filmin başında mesela ailesini kaybediyor ama e, tek bir kişi için üzülüyor da küçük kardeşi için üzülüyor.
Evet.
Yani mesela annesini babasını düşünmüyor çünkü yani zaten söylüyor kendi ailesi değil.
E, ve ama Leon'u mesela bir aile gibi görüyor. Dolayısıyla finalde onu kaybetmiş bir Matilda olarak okula daha sağlam dönmesi tırnak içinde e, çok normal. Ve artık onun da ayakları yere basıyor.
Çünkü ailesi onu pek de aslında psikolojik olarak baktığımızda normal bir birey gibi davranmıyorlardı.
Evet, yok gibi davranıyorlardı.
Çizgi film, çizgi film izlemesi dahi bir problemdi.
Hı hı.
Ama aslında normal olduğunu sütle beraber başlayarak öğrendi ve eğitimini kabul etti.
Sadece süt değil, e, kendi alanını inşa etmeye başladı Leon'la beraber.
Kendini korumayı da öğrendi.
Hı hı. Evet. Yani filmin başından itibaren bir inşa ediş görüyoruz zaten.
Hı hı.
Matilda karakterinin büyüyüşünü görüyoruz.
Evet.
Ve bunun her anına tanıklık ediyoruz aslında Leon'la beraber.
Peki hocam, son sorumuz. Siz bana filmle ilgili bir soru sormak isteseniz ne sorardınız?
Hmm. Vallahi. Şöyle belki şunu sorabiliriz. Yani e, filmin başında dedin ya, Matilda hani eğitim sistemine karşı karşıt bir çocuk ve işte evde gördüğü tırnak içinde onun yok sayılması hikayesi var.
Hı hı.
Sence hani finalde Matilda'nın bu kendini bir sisteme, hani normal insanların yaptığı gibi sisteme teslim edişi mi var? Yoksa Matilda'nınki zorunluluktan bir teslimiyet ve daha sonrasında yine aynı Leon'un yaptığı gibi o sistemden sıyrılacak mı Matilda?
Bence biraz zorunluluk bu. Eee, hayatta kalması için okuma yazma öğrenmesi gerekiyor. Çünkü Leon bilmediği için bunun zorluklarını da gördüler. Kendini geliştirip yine Leon'un yolundan gidecekmiş gibi geliyor bana. O toplumun o kalıbında var olacak, orada yeşerecek. Tıpkı o bitkiyi ektiği gibi bitkiyle beraber orada büyüyecek. Büyüdükten sonra da yine Leon'un doğrusunda ve Leon'un doğrusunu kabul ettiği şekilde devam edecek gibi geliyor bana.
Tabii şey de söylemek lazım. Sen filmin adını Sevginin Gücü diye okudun ya mesela. O tabii bizim Türk Türkiye gösterim adı yani.
Evet.
Yani bir uydurma isim.
Evet.
Normalde Leon the Professional, yani profesyonel bir tetikçinin aslında kendi ismi film. Yani burada biraz yönlendirme var tabii. Hani bizim bu çeviri, film çevirilerinde genelde bu yaşanıyor.
Hı hı.
Yani filmin hani sevgi üzerinden bir hikaye mi olduğu da aslında şey tartışılır yani. Yani çünkü Matilda'yı var eden şey e, Leon'un ona duyduğu sevgi mi yoksa onun sevgi ihtiyacı mı bilmiyoruz. Ama Leon'un Matilda'yı bir hayata hazırladığı kesin. Yani çünkü sadece sevgi üzerinden okuduğumuz zaman, filmin adı öyle olduğu için söylüyorum, filmdeki bazı şeyler dolmuyor tam olarak.
Hı hı. Evet.
Yani işte hayatın gerçekliğiyle o zaman özdeşleşmiyor. Çünkü Matilda'nın kendi içinde doğduğu, yani filmde gördüğümüz hayat hiç de öyle hani e, pembe bir hayat değil.
Evet.
Ve bundan sonra da öyle olmayacak.
Ama şöyle diyebilir miyiz buna? Eee, aslında evet, hayatın bir sürü zorlukları vardır. Ama işte bir annemizden aldığımız sevgi olabilir veya da eşimizden, kardeşimizden, dostumuzdan hiç fark etmez. Aldığımız bir sevgi bizim aslında hayata tutunmamızı ve amaçlarımızı görmeyi, amaçlarımız doğrultusundaki o zorluklarda cebelleşmeyi aslında onlarla beraber yaşamayı, o yolu kat etmeyi bize sağlar, güç verir. Belki de sevginin gücü diye adlandırması da bu olabilir. Çünkü baktığımızda Leon, e, kendine tabir ettiği gibi bitki gibi görüyor kendisini. Duygusuz bir insan.
Daha böyle nötr tavırları var ama Matilda ile beraber e, gözlerinin dolduğu sahneyi de görebiliyoruz. Güldüğü sahneyi de görebiliyoruz. Eğlendiği sahneleri de görebiliyoruz. Aslında sevginin gücüyle içlerindeki o bastırılmış duygusuzluğu da çıkarmış olabilirler aslında.
Olabilir tabii canım ama ben e, filmin Türkçe adı üzerinden söyle, yapmıştım bu eleştiriyi.
Evet.
Yoksa senin yaptığın okuma çok doğru.
Hı hı.
Ama mesela şunu da unutmamak lazım. Yani Leon evet kendini bitki olarak görüyor. Köksüz bitki ama bitkiye de çok iyi bakıyor.
Evet.
Günlük güneşini aldırıyor, yapraklarını suyla temizliyor vesaire. Hani oradan anlıyoruz aslında bir bitkinin bile bir bakıma ihtiyacı var. Aslında ikisinin de birbirine yaptığı şey o.
Zaten diyordu hani ben süt içiyorum ki daha güçlü olmak için, spor yapıyorum ki hani sürekli tetikte olmam gerekiyor. Aslında onu oradan bağdaştırabiliriz.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Metafor'un bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.